İnsanlar inandık diyecekler, sonra denenmeden ellerini kollarını sallaya sallaya cennete gidecekler, öyle mi? Hayır, hayır. Imanlariniz konusunda deneneceksiniz, potalardan geçirileceksiniz, imtihanlardan geçirileceksiniz. İmtihanlardan geçirileceksiniz. Ben namaz kılmaya inandım diyeceksiniz ama namazı kılmadan bir hayat yaşayıp cennete gideceksiniz, öyle mi? Çocuklarınızı Müslümanca eğitmeden ellerinizi kollarınızı sallaya sallaya cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Hayır, hayır. İnandım dediğiniz her bir konuda mutlaka Allah sizden amel isteyecek. İnandım dediğiniz her bir konunun amelini gündeme getirmek zorundasınız. Çevrenizden, ailenizden, akrabalarınızdan, toplumdan, tağutlardan gelebilecek bir takım sıkıntılarla, bir takım bela ve musibetlerle deneneceksiniz. İşte Rabbimiz bu ayeti kerimesinde bize bunu anlatıyor. Hangi konuda bir iman iddiasında bulunmuşsanız, o konuda Allah sizin karşınıza bir fırsat çıkaracak, bir imkan çıkaracak. Ciddi mi inanmışsınız yoksa cıvık mı inanmışsınız? Allah onu ortaya koyacaktır.